Mezar yeri olduğu için ben çok merak ediyorum mezarları. Yoksa ben de örümcek falan vardır yani burada.
Örümcek değil.
Ne arası şurada örümcek Mete?
Çok basık gerçekten.
Video mu alıyorsun?
Ara mağara nasıl arama?
Ve buz gibi, buz gibi gide gide soğuyor.
Ne kadar serinledik ya.
Aynen.
Annem şu an nokta nokta olmuştur.
Annem bu ölüyor yani.
Çok basık.
Ahmet'e yol kapandı.
Ya bu ne?
Oo, ahşaptan mezar işte Ayfer, o sizin gördüğümüz.
Bismillah.
Bura mı?
Ha, girsenize ya zaten.
Girebiliyor muyuz?
Yo, bu kadar.
Girilmiyordu.
Bu mezar burası işte.
Oha, çok güzel.
Sakin.
Tahta ahşap. Ama ne ahşap.
Baba bu ne? Mükemmel. Bir yıkılsa var ya.
Yıkılmaz nehir.
Hani mezar nerede ya?
Da. İçinde Ayfer'cim yasak ama girmek bak.
Ha, maketini göstermişti.
Maketini gördüğün yer.
Hatırlıyor musun Nehir? Maket göstermişti. Dedi ya hani mezarın maket mezar küçük. Onun büyük hali.
Bak şurada da. Şurada ne var? Evet, bayağı restore etmişler.
Gel sen de gireceğim gel.
Ha, Metan burayı güçlendirmişler bak.
Ya baksana bak.
Çok hem de. Aşırı. Hiçbir şey olmaz buraya.
Sağdan soldan düşüyor. Ay.
Baktın mı Metin Nehir?
Bak kralları ne kadar çok seviyorlarmış. Baksana bu kadar sağlam yaptık.
Ahşaba bakar mısın ya? Nasıl bir ahşapmış bu ya?
Krallar kötü olmuyor mu?
Nere?
Her kral kötü değil değil.
Her kral kötü oluyor.
Ben buradan girmek istiyorum. Çok güzel.
Ama içini gezdirmiyorlar Nehir'cim, buraya kadar. Soğan açarlar.
Çünkü burası çok önemli.
Oha, ışık yandı.
Ben çektim.
Bakayım ne? Şurada ne var? Bayağı büyük ama bura.